Dostlar merhaba. Kısa bir video olacak. Videonun sonunda 10 günlük kazancımı hesaplayacağım. Ama öncesinde bir dostumuz rahat uyuyamıyor. Yorumlarda sürekli ayakkabıyı tamir etmemi söylüyordu. Şimdi ismini de hatırlayamıyorum şu anda ama yazarım ekrana. Ayakkabıyı bir tamir edelim. Evet, artık ayakkabımız 100 oldu. Şimdi ben bir şu kalan enerjiyi kullanayım. Sonrasında tekrar 10 günlük kazancımızı hesaplayalım. Dostlarım, 10 gün boyunca kutu açılışlarından gelen Solano'ları GMT'ye çevirmiştim. Aynı zamanda kazandığım, yürüyüşlerden kazandığım GMT'leri de biriktirdiğimde 542 GMT yaptı toplamda. Bu da 10 gün sonunda 4032 TL gibi bir kazanç elde ettiğimi gösteriyor. Ki bu rakam 10 günün ilk başlarında GMT'nin TL bazında 11 TL'lere falan çıktığı günler vardı. Ki şu anda 7 TL, 7,5 TL civarlarında. Burada biraz GMT'nin toparlanmasıyla kazanç daha da artabilecek. Bunu ben niçin söylüyorum? GMT ile ilgili yürüyeyim ya da GST yürüsem mi diye yorumlarda bazı arkadaşlar soruyorlar. Sizin fikir edinmeniz açısından bu şekilde bir paylaşım yapıyorum. Dostlarım, kanal izlenmelerine baktığımda izleyenlerin %80'i abone olmadığını gördüm. Burada abone olarak kanala yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda daha çok dostumuza ulaşmamıza vesile olmuş olursunuz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kısa bir video oldu. 10 günlük kazancımı sizle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.